Şimdi bugün hastaneye gittim. Senden sonra doktorun yanına gittim.
He?
Senden sonra doktorun yanına gittim.
Ha.
Göğüs doktoru hastanede yatması lazım dedi. Bir dinle bir dakika beni. Hastanede yatması lazım dedi. Dedim hocam babam yatmaz hastanede. Ciğerler tamamen bitmiş. Bak hepsi raporlu bak. Bak. Hepsi raporlu. Eğer devam ederse sigaraya dedi, makineye bağlayacaksın dedi. Eve makine alacaksın. Hep makinede kalacaksın. Normal nefes almak yok. Ciğerler tamamen bitik. Hastaneye yatacak. Dedim ki yatmaz. O zaman ilaçlar verdi. Bu ilaçlar kullanacaksın. Bir hafta sonra tekrar gideceğiz.
Gitmem ben.
Babacığım bak. Bütün kanlarına baktı, idrarına baktılar.
Ya onlar fısırık laf bırak.
Hepsi. Ya fısırık lafı falan yok. Hepsi kötü kötü.
Yok yok yalan. Yalan onlar.
Ya nasıl yalan olabilir bunlar baba?
Yok.
E kan almadılar mı senden?
He.
Kan almadılar mı senden?
Mahsus aldırdı.
Neren acıyor senin?
He.
Neren acıyor şimdi? Neren acıyor şimdi senin?
Hiçbir yere bak.
Niye böyle yaptın o zaman? Böyle yaptın şimdi bir şey yaptın.
He?
Böyle bir şey yaptın.
Hayır.
Bak ben seni mahsus mahsus ben sana niye aldırayım?
Yok ben dinlemem seni.
Kimi dinleyeceksin?
Yok. O kağıtta muhattar fısırık laf. Yalan onlar.
Babacığım filmine baktı sen ciğer.
Oğlum içmedim. Boğulcu ara içmedim.
İçmişsin, yalan söyleme. İçmişsin içeride.
He?
İçmişsin balkonda.
Vallahi içmedim.
Annem yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor. Çağır sor. Ne zaman içmişim saatini söylesin.
Abi bugün gittik. Bak bütün tahlillerin hepsini yaptırdım. Burada hepsi var. Bütün tahlillerin hepsi var abi. Tamam mı? Burada söylediği bak. Erdosit yani balgam göğüs dolu. Ağzına kadar dolu göğüs. Bak burada kan tahlilleri yüksek. Bronşlar dolu. Ciğer tamamen bitik. Ciğer tamamen bitik. Sigara hiç içmemesi lazım.
Son hadde dayı.
Eğer sigara içmeye devam ederse seni hastaneye yatıracağım. Yatma, yatmıyor musun? Aa buraya gelecek de sana bir tane iğne yapacaklar. Uyutarak hastaneye götüreceğim. Dur oğlum çekme bana.
Ha.
Ölecek diye bir şey yok ya. Yalan ya.
Ya tamam her sigara içen ölmüyor zaten. Ama senin ciğerleri bitik bitik.
He.
Ciğerleri bitik senin baba. İçmemen lazım.
Ya bittiyse ölmem mi lazım?
Ya nefes alabiliyorsun işte sen ama.
Ya hala alıyor da.
Ya sen tıkıyorsun ama sigara içerek. Sigara içersen tamamen kötü olacaksın.
Makineye bağlı yaşayacaksın, makineye.
Ya ne makinesi, yalan onlar.
Ne yapacağız şimdi? İçmeye devam mı edeceksin?
He?
İçmeye devam mı edeceksin?
Devam edeceğim. Ölürsem öleyim.
Ya ölmek kolay değil ki ama böyle ölüm bu, bu şekilde ölünmüyor işte.
Ya içmiyorsun diyorsun, daha hala içiyorsun diyor.
En son ne zaman içtin dayı? Kaç gün oldu?
Yemek yedin mi sen?
He.
Yemek yedin mi? Tamam. İlaçlar nerede?
Şu poşettekiler değil mi?
Heh. Suyun bu mu? Su bu mu? Suyun bu mu? Suyun bu mu suyun? Su.
Var var.
Tamam. Bir doğrul bir.
Ya getiriyor iki tane, başka yok.
Kendi babacığım ya niye bana inanmıyorsun? Niye beni zorluyorsun sen ya? Ya doktora gitmedin mi bugün? Doktorun yazdığı ilaçlar bunlar. Ya zorla getirdim ya. Vallahi billahi zorla getirdim ya.
Anlatma teyzem ya.
Ya ne yapacağım, ne edeceğim ben de şaşırdım ya. Kur'an çarpsın şaşırdım abi.
Ya şu hapı kullanmam ben. Bırak onu.
Zaten şunu açıversin abi.
Buyur dayı.
Bir tane bundan iç.
Oğlum iki tane yuttum.
Hayır, o başka bir şey.
O ayrı.
O başka, o başka. Bir tane bundan açacağız abi. O üşütmen için. Titriyorsun ya. Üşüdüyor, üşüyor, üşüyorsun ya. O üşümen için. Öbürkü antibiyotik. En güzel antibiyotiği yazdırdım sana. Bu seni toparlayacak. Yedi tane var, her gün bir tane içeceğiz bundan. Ben içireceğim sana. Bir de bundan iç.
Adamlar tıbba inanmıyorlar ya.
Bu da balgamını sökecek. Tamam, bunu is- bunu istemiyor musun? Tamam.
Sevmiyorum ben onu.
Bunu attık.
Niye yazdırdın onu? Var şeyde, kasada.
Tamam, bu kullanılır kullanılır. Parol bu içilir.
Tamam. Bundan sabah akşam. Bundan da sabah akşam. Bundan sabah öğlen akşam. Bundan sabah öğlen akşam. Ben buradayım zaten. Bundan da sabah akşam. Bundan günde bir tane. Onu da iç. Elindekini de iç. Elindekini de.
Hala konuş da kafama girsin.
Tamam, ben buradayım. Söyleyeceğim sana hepsini. Onu da iç. Elindekini de iç.
Bak bu da var.
Bu başka bir şey. İç onu. Bu bu ilaç, bu bu ilaç, bu ilaç, bu ilaç yok sende.
Bana da inanmıyor ya.
O yemeğin içine karıştırsan ne olur acaba?
Bir şey olmaz ama etkisi azalır.
Değil mi? Ya da gagalayacağım çorbadan morbadan sonra.
Bu ilaçlar toparlayacak seni kral.
He?
Bu ilaçlar toparlayacak seni.
Dayı, sen bu adamı dinle adamı.
İnşallah.
Bu adamı dinle, ilaçlarını iç.
İnşallah.
Murat'ı çağırdım geliyor.
He?
Murat'ı çağırdım geliyor.
Kimi?
Murat. Murat geliyor. Dediğim gibi eğer bu ilaçlar fayda etmezse hastaneye. O yüzden yemeğe içmeye bakacaksın. Söyle ne canın istiyorsa ben geleyim gideyim yaptırayım, burada yapamasak dahi.
Ya yapamaz, bırak. Yapamaz.
Burada yap yapamasak dahi dışarıda yaptırayım diyorum sana.
Bırak, yalan. Yalan.
Bu şey e, neydi? Şu andaki hastalığını bir an önce şey yapmamız lazım.
Attı attı.
Atlatmamız lazım. Atlatması sıkıntı. İki tane kis var.
Oo.
Sağlı sollu. Önler büyük, onlar bir nüksederse yandık.
Zaten ayağa kalkamıyorum diyor ya. Halsizlik var.
Evet işte halsizlik var. Ya hala inat ediyor doktora. Bak bugün kan verdirdim. Bugün şeye gittik. Neydi? E K G çekildi, tomografi çekildi, film çekildi. İki dakikada hallettim hepsini.
Allah.
Ondan sonra idrarını verdirdim.
O on günlük iş dayı onlar, on günlük.
Bak hepsini burada hepsini çıkarttırdım. Bunların hepsi ayrı bir şey. Bak sen beni dinle, ben seni iyileştireceğim. Ama beni dinleyeceksin. Tamam mı? Beni dinleyeceksin sen. Beni dinlersen seni iyileştireceğim ben. Allah'ın izniyle. Dolu abi, ağzına kadar dolu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu ilaçları da ben buraya alayım. Bu şimdi kendi kafasına göre içmeye çalışır.
Ha.
İlaçlarını da ben alayım. Bizden bir şey, biz içerideyiz. Bir şey istiyor musun bizden? Canım bir şey istiyor mu? İçerideyiz biz şimdi.
Yok yok. Hiçbir şey yok.
Defol git diyorsun yani, git. Git, yeter ki git diyorsun ha.
He?
Yeter ki git.
Yok.
Yok, yeter ki git diyorsun yani, git.
Yok.
Git işte, git.
Yok. Yok. Otur laf yalan.
Sen dinlen. İlaçlar şimdi biraz seni uyutacak şimdi.
He?
O ilaçlar biraz uyutacak seni.
İnşallah.
Tamam mı kral? Hadi biz içerideyiz. Kendine iyi bak hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Dedene bir bak. Dede nasılsın de uzaktan. Dede nasılsın de.
Neden nasılsın?
Dede nasılsın diyor sana.
Ha.
Nasılsın dede diyor.
İyi oğlum.
Bak dedene bir bak. Dedene bir bak. Koca kafa.
Tamam. Tamam, o da hasta.
Al. Kozalak pekmezi.
Ne o?
Kozalak pekmezi.
Ha? Tamam.
Dur şunu aç. Şunu tut. Bu da kozalak pekmezi kral.
Tamam, koy şuraya.
Tamam, bundan ne içeriz her sabah?
Alta, alta koy. Alta koy. Tamam.
Tamam mı?
Bu da ben.
Tamam.
Her sabah ondan iç.
Bu da benim olsun mu?
Kapıyı kapatalım mı?
Bak, kapatma, hayır. Şu kapıyı aç.
Tamam ha. Tamam. Hadi gençler siz içeri olsun.
Bu benim olsun mu?
Hadi siz içeri.
Camı aç, camı.
Ama yap yap.
Cam açık ya baba. Tamam mı? Hadi.
Şunu bir tut. Tut bir şunu.